Yani. Ve bir erkek atıyorum bana işte aşk olarak yaklaşacağı zaman yaklaşamazdı. Çünkü ben o kadar ters tepki veriyordum ki hani bir burnunu kırmadığım kalıyordu böyle karşımdaki erkeğin. O yüzden bana genel olarak böyle çıkma teklifi muhabbetleriyle yaklaşamazlardı. Hatta arkadaşlarım böyle yaklaşmak isteyenlere şey derdi. İşte Cemre öyle değil, Cemre'ye çok işte bulaşma falan yaparlardı böyle. Sonra bir gün işte bir tane bizim okuldan bir çocuk işte bana böyle yaklaştı falan. Yaklaştı derken yani hani aşk babında yaklaşmak istedi falan. Sonra işte neyse çocukla konuştum ettim falan. Çocuk çok iyi bir çocuk, çok saf. Hani şey bir çocuk yani. Dedim ben sana gelmem. Delikanlı. <laughs> Yoluna bak aslan parçası hadi falan. Yok tabii öyle demedim. Yani hiç o yönlü yaklaşmadım. Ondan sonra neyse konuştuk ettik falan filan. Sonra bu bana çıkma teklifi etti arkadaşlar. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Çocuğu bir kovaladım. 3. katın erkekler tuvaletine kadar. Yetmedi erkekler tuvaletine girdim. Orada ona bir güzel bağırdım, çağırdım. Ondan sonra da çıktım gittim. Çıktım gittim oradan. Çıktım gittim. Vallahi.